Kendimizi daha iyi hissetmek için öfkemizi ifade etmemizi tavsiye eden terapistler var. Öfkemizi içimizden atmak için bir sopa alıp bir lastiğe vurmayı veya kapıyı tüm gücümüzle çarpmamızı öneriyorlar. Bir başka öneri ise bir yastığı yumruklamak. Bu terapistler bunun içimizdeki öfke enerjisini ortadan kaldırmanın bir yolu olduğuna inanıyorlar. Buna venting, yani havalandırma ya da dışa vurma diyorlar. Odanızda duman olduğunda, dumanın dağılması için odayı havalandırmak istersiniz. Öfke bir tür dumandır. Acı çekmenizi sağlayan bir enerjidir. Öfke dumanı ortaya çıktığında bir kapı açmak ve bir havalandırma fanı çalıştırmak istersiniz. Böylece öfke dışarı çıkar. Bu nedenle bir taşa veya ağaca sopayla vurarak ya da yastığa yumruk atarak öfkenizi havalandırıyorsunuz. Ya da diğer bir deyişle dışarı vuruyorsunuz. Birçok insanın böyle pratik yaptığını gördüm. Aslında geçici bir rahatlama yaşarlar. Ancak dışa vurmanın yan etkileri çok zararlıdır. Çok daha fazla acı çekmenize neden olur. Öfke tezahür etmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Öfkenizi havalandırmak, dışa vurmak için bir şeylere tüm gücünüzle vurduğunuzda ya da yastıklarınızı yumrukladığınızda yarım saat içinde kendinizi çok yorulmuş hissedersiniz. Yorgun olduğunuz için öfkenizi besleyecek enerjiniz kalmaz. Öfkenin artık orada olmadığını düşünebilirsiniz ama bu doğru değildir. Sadece öfkeli olmak için yorgunsunuz. Öfkeyi yaratan içinizdeki öfke tohumlarıdır. Öfkenin kökleri cehalet, yanlış algılamalar, anlayış ve şefkat eksikliğindedir. Öfkenizi dışarı vurduğunuzda öfkenizi besleyen enerjiyi açmış olursunuz. Öfkenin kökleri her zaman içinizdedir ve öfkenizi bu şekilde ifade ettiğinizde içinizdeki öfke köklerini güçlendirmiş, beslemiş olursunuz. Dışa vurmanın veya havalandırmanın yarattığı tehlike budur.